Rus da hava üstünlüğü görünce bir yerlere kalktı. Oğlum ben uçağı şey yapayım dedim. Sabitleyelim dedik. Yine herifler bize göz dikti ya. Ver bütün hava kuvveti. Luftwaffe'yi çağırın bana. Ama Afrika cephesinde o kadar uğraşamam. Oraya dikerim dikerim ama severim de yani. Ben oralarda kıyım çekemem. Benim birliklerimin canı değerli. Uç kardeşim. Uç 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 uç. Başlarım sizin şeyinize ya. Kes saldırıları, kes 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 kes. Uç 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 uç. Başlarım saldırınıza. İtalyacık, sana elimden gelen yardımı yaptım. Hani benden daha fazla şey beklemeyin. O kısımda. Ben kendi cephemi artık tutamıyorum. Cepheye bak. Sanırsın küçük Kaynarca imzaladım şurada. Sentetik basıyorum. Sentetik basıyorum.
Yok, bunlar kazanamaz burayı ya. Moruk at şuradan. Şöyle şuraya bir yere. Bir bunun malzemeleri bitmiş. Eksi de herhalde 2K aynen. Hissediliyor. Eksisi. Topraklarımı kaybetmeye başladım. Çıkıntılarımı da itilmeye başladım. Şu alt kısım tutuluyor ama arka planda birlik yetiştirmem lazım. 24. 24. 24. Bir 24 daha çıkar. Artık sınıra gelmiş bu da. Trak bitiyor çünkü. Oy. Hös be adam. Ne demek trak bitiyor? Bunların hepsini Berlin'in yan taraflarına falan çıkartalım. Hızlı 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 şu cepheye takviye kuvvet olarak. İtmişim zaten, orayı tutuyorum. Smith'e sıkıntı. Trak sorunu yaşayamam abi. Şöyle Osmanlı'nın tuttuğu gibi buna liman vermeden şöyle bir tutuş bize yakışır ya. Adam olana çok bile yani. Yani orada artık ben finish'i vermeye başlıyorum gibi. Yani kaybedersem bile bu seriyi yayınlarım çünkü çok güzel oldu. Hani hoştu. Biraz eğlencesi vardı, tadı vardı, tuzu vardı. Ama hani işin artık finaline doğru geliyoruz. Her hoş şeyin bir sonu vardır. Bunun da sonu buymuş. Şöyle bizim büyücü birliklerinde birini buraya bir yarısını, öbür yarısını da şuraya atacak şekilde ikiye bölüp koyarsam bir yarısı burada, bir yarısı da burada atarsam hiç sıkıntı çıkmaz. Savunma yaparlar. Cephemi tutmak zorundayım çünkü.
Alır mıyız abi? Ne diyorsun? O hava üstünden zor diyor. Ben anladım onun dediği şeyi. Bin uçağı şuraya yolla. Ben Luftwaffe'yi kaybettim. Elime aldım. Luftwaffe'yi elime aldım. Çok fena elime aldım. Dur durak bilmiyor. Dur durak bilmiyor. Lost'tan başlıyor. Şeyin şuraya kadar. Havalimanı veremem. Şöyle tutacağız. Şöyle kıvır. Dur ya, şöyle tutarız biz. Arada Varşova'da vermek istemesem de. Evet, Moskova yine bir şeyler deniyor. Trakta eksiye girdiğimiz için kaybettiğimiz bir yandan. Eksiye girmek normal hacı, o ne öyle? Ben lastiği kurtardım mı ona bakayım. Kurtaramamışım. Şöyle bir şeyden azaltacağım. Abi dur, ben uçağı yetiştiremiyorum zaten. Bırak traver. Full track bas. Biraz close air support kullanalım. Tilmeye başladığımız belli oluyor. Sovyetleri oyalarsam ben kazanacağımıza inanıyorum. Abi Dobrişvak hiçbir şey yok orada. Orayı da lütfen kaybetmeyi ver. Şu arkadaşa bir çıkartma atacağım. Onu deneyeceğim yani. Yeni bir birlik yaratıp şuraya atacağım. Aksi takdirde beni mahveder.
Bakalım Dalin ne yapacaksın? Dalin kılıklı herif. Sürpriz ataklara biz alışıyoruz ama sizden emin değilim. Bak şurada bir yarılma olmasın ya. Yığılma oraya herif. Şey yapacağım, şu bıyıklı abimizdeki birlikleri aktaracağım da. Şu abimizin birlikleri şöyle bir nehir arkası yakışır. Bizim keltoş nerede? Ne kazandık ne kaybettik. Hop. Beni Adolf Hitler'e çevirme. O paket ne lan öyle? Savun şurayı, savun savun, geri çekil oradan. O kadar da değil, o kadar da değil. Uçak açığımız kapandığı zaman çok ilginç şeyler olacak. 3K mekanize hiç yetmez bize bu arada. 3 3.
Bizim tank line'ı biraz sıkıntı ya. Şöyle. Genişletelim tank line'ı. Yarılmasın cephe hattımız. Ama onları yapacağız yani. Yapacak bir şey yok. Şu hattı tuttuk. Çok güzel bir şekilde. Şu hattan yarıldık. Ki Polonya cephesi zaten bir kere yarıldım mı? Tutulmayan bir cepheydi. Acısını çektim. Doğrudur. Çektiysem çektirmesini de bilirim. Ya ana cepheyi tuttuk ya, bana o yeter. İşin iyi yanı o. Aslında ben orayı naval bomberlasam, aa dur lan. Benim niye ilk başta aklıma gelmedi? Naval bomber 1 de ne kadar çok basmışım. Şuraya bir güzel naval bomber'ı sık. Şöyle. Bir Ora bug'a girdi. Orayı çözeceğim şimdi. Açacağım ben seni. Şurayı da bir güzel port strike atsak. Şuraya. Ha. Gitmeyen birlik acısını çıkartır senden.
Oo, yine genel hata başladı. Benim kaybım 3 milyonsa Sovyet'in kaybı daha fazla. Senin ne kadar rezervin var acaba? Abi bunun ordusu bitmez ya. Şöyle bir şey yapsak. Yoruldum ya, gecenin saat olmuş kaçı. Ondan gayrı böyle de durumum. Abi ben son şeylerimi denemek istiyorum ya. Saldırı halime. Ey yarabbim ya. Oluyor öyle şeyler, oluyor. Var, oraya dikmiştik de zamanında.
Havayı bıraktım mı? Böyle oluyor. Bir de bu modun bir şeyi var. AI başı aldı mı ele alıyorsun. 3 yok lan. Şöyle bir Naval Bomber edası yok. Tam oraya aldık o denizi de. Sıra bu denizde. Ha, bu deniz artık bizde zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Böl böl böl. Ver buna. Türkiye'yi tuttuk, şey tuttuk. Rusya ilerlemeye çalışıyor, kaybediyor. Adam attrition çekiyor Rıza baba. 200k manpower'ım kalmış. Azaltırsam millet de beni azaltır.
Daha toprak veremem yani. Daha öyle bir şansım yok. Garnizonları da çek yani şuradan. Şuraya kadar. Şu İspanya aslında bize çok güzel bir kaynak olabilir. Onu nasıl yapacağım diye düşünüyorum. Yani o İspanya'ya bir girsem, nasıl girsem diye bir düşünüyorum. Şöyle bir halt yiyeceğim ben. 1, 2, birleştir. Şu İspanya'ya bir git ya. Şöyle bir gidiver. Tanya'da Evil'ı da yolla şuraya. Zaten bir giren bize girmiş artık yani. En azından Akdeniz'i kapatmam lazım. En azından şuraya dalmam lazım. Yani şuralarda iyi cephe de bizim de canımız var, kanımız var. Abi tek bırakamadığım yer evet. Vur ya abi vur. Vur anasını satayım vur koçum vur. Parça pinçik et, yok et. Geç içinden geç. İtekle. Sovyetlerini sindirmek planı içerisinde ben burada düşmana karşı uğraşıyorum yine. Ye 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 düşmanı ye. Kokoreç yaptık. Güzel. Düşman kokoreç de olduğuna göre nasıl bir şey yapsam? Şöyle şuradan yardır.
Abi sen şuradan yardırıver ya. Mahvedecek yoksa bunlar beni. Param pinçik edecek ya. Yok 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 yok. Sen arttıramazsın. Şöyle yapıyoruz. Sen şunları alıyorsun. Seni hiç artmana izin vermem. Hiç veremem. Hiç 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 hiç. Fighter'lar ortaya çıkmaya başladı. Bu iyi haber. O yönde. Şöyle bir durum var. Biz bu herifi yiyebilecek miyiz? Umarım yeriz. Umarım yeriz. Cephe çok şey bir cephe değil. Çok zorlu olacak bir cephe değil. Ama benim hızlıca bu cepheyi yemem gerektiği için hemen tankları da vereceğim buradan. İspanya'yı yaracağım abi. Başka çarem yok. Ben bu İspanya'yı yaramazsam bu İspanya beni yar. Rar. O Sovyet de çok güzel geliyor anasını satayım. O Sovyet de çok güzel geliyor. Bizimkiler tabii her zamanki gibi. Yani Blitzkrieg'den Eladuteser. Karşı hücuma geç. Karşı hücuma geç. Karşı hücuma geç.
Kötü yemiş bizimkiler. Kötü yemiş. Yani şu an burada son bir gayret, son bir çaba, son bir vuruş denemeleri içerisinde şu cepheye bakacağım. Kaç uçağı var bu herifin ya? 3000 tane uçağı var. Aa, aldım. Cepheyi aldım. Hava üstünlüğünü aldım lan. Dur, bu iyi bir şey. Kes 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 ver. Kes ver. Kes ver. Hayır, elime aldım. AI denedi bir şeyler, bakalım. Ya tanklar da eskidi şimdi, kabul ediyorum. Zamanında iş yapıyor, daha yapmıyor. Oğlum ikimiz de yamulduk. Gel White Peace.